Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone.
Selamlar kardeşlerim, hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Bu videomuzda kardeşlerim Fortress of Ice. Bu içeriğe göz atacağız. İçerik ücretli, 100 oyun parasına alınıyor. Diyor ki burada işte iki tane yeni, bir tane yeni zindan ve iki tane boss fight varmış. Bir tane Bandit King, bu neydi bunlar? Eşkıyalar işte. Onların kralını öldüreceğiz. Yolda onun adamlarını öldüreceğiz. Bir tane de kankisi varmış, yarı dev. Onu öldürecekmişiz. Güzel de item verecekmiş. Sonunda öyle diyor. Nereden başlayacakmışız? Southwest of Winterhold. Kış Hisarı'nın güneybatısındaymış. Buradan herhangi bir zamanda girebiliyormuşuz. Ona bir bakacağız İnşallah. Yüzde oyun parası da fazla bir şey değil. İnşallah hakkını verir. Şimdi içeriğimizi alalım şöyle 100 oyun parasına. Hop, gitti 100 oyun parası. Şöyle bir etkinleştiri yapacağım. Buradan çıkalım. Kış Hisarı'nın şeyi dedi. Güney batısı. Şöyle bir devam et diyelim. Aynen, tamam, böyle dediyse almıştır zaten. 51 level olmuşuz. 80 level olalım da şu vardı bir tane lavuk. Onu indireceğiz. Burada bu arkadaş yok. Onu öldürmeyeceğim. Ağzımıza sıçmıştı. Oyunun en zor boss'uymuş. Şu an Solstheim'dayız. Şeye gidelim. Skyrim'e gidelim. Geri dönelim. Şerefsiz Miraak.
Northern Maiden is ship-shape and ready to go.
Tamam. Şimdi Kış Hisarı'nın güney batısı. Buranın aşağısında. Boom. Evet. Fortress of Ice. Nice. Burası arkadaşlar. Yine daha önce olduğu gibi manuel çıktı. Yani bulmadan haritada gözükmüyor. Hadi bakalım, hayırlısı, girelim bakalım.
Tamam, kurtlar var. Sorun yok. Yaşasın ırkımız. Çin'e bedel kırkımız. Hırı hırı hıttırı. Hıttı. Hı? Burası açılmıyor. Tamam. Burası açılmıyor. O zaman buradan devam. Tamam lan, sakin. Aha. Gözükmedi ilk ha. Bayağı iyi kamufle olmuş. Ayasız alırız. Bu muydu yani? Bunca yolu bir kol için mi indirdin? Büyük ihtimalle o kapalı olan kapıyı açtı. Tabii ki de. Haydut. Faith in you. Burada bir ayin gibi bir şey varmış. Ha. Bu notu bırakan da onlardan, ayini kimse bölmesin diye bu kapıyı kapatmasını istemiş. Dur bakayım, açılıyor mu? Ha, açılıyor. O kol neydi peki? Neyse, önemli değil. İçerideyiz. Easy. Burada buz yaratıkları ile karşılaşacağız galiba. Zaten adı üstünde Fortress of Ice mıydı? Neydi? Öyle bir şeydi.
Burası da oraya geliyor. Tamam, burası. Aha, şurada biri var. Düşmandır bu. Eşkıya haydut. Eşkıya haydut no more. Tamam, gidelim. Burada mısın? Ses geliyor. Ayak sesi. Bunların beni yenmesi imkansız gibi bir şey bu elimdeki yay olduğu sürece. İstediğim an görünmez olabiliyorum ya. Burası nereye gidiyor? Şuraya bir bakalım. Bir şeyleri bulmak istiyorsak her zaman uzun yolu seçmemiz lazım. Aha da ayin. İşemeli sıçmalı hem de. Ne güzel düşüyorsunuz öyle sapır sapır ya. Şunların üzerlerine bir bakacağım. Galiba random yani normal ekstradan olan bir şey. Yok gerçi yiyecek var. Yiyecekleri alırım. Maymuncuk, ok ver. Şuna bakalım. Bir şey çıkmadı. Şarap, abanoz oku. Tamam. Burada da işemeli sıçmalı ayin var. Hadi. Lan. You can't see me bitches. Aferin, geri dönün öyle. Tek tek indireyim sizi yolda.
What was that?
Shit. Ne oldu? Göremediniz değil mi? İşte. Elimdeki yayın gücü. Sinsilik takılan bir insan için bir karakter kasıyorsanız çok iyi.
Someone there?
Tabii benim gibi kolsuzsanız bazen bu bile işe yarayamayabiliyor. Acaba isabet oranım kaçtır ya? Öyle bir şey olsa çok güzel olur. Senin istatistiklerini verecek böyle. İşte 100.000 ok atmışsın. 80 bininde hedefi vurmuşsun işte. Başarı oranı %80. Güzel olabilir de öyle bir şey. Burada da işemeli sıçmalı bir ayin var. Uzaktan uzaktan indirelim. Şöyle bir yakınlaştırayım. Hop. Nice. Üzerlerine bakmayı bıraktım çünkü normal random itemler çıkıyor. Bence görev sonunda verecek güzel bir şey verirse. Oha, canı gitmiyor lan. Boşt. Öyle koşulmaz üstüne. Sana. Ah.
God, no! I cannot best you.
Mercy. Mercy. No mercy. Daha kaç tane böyle ayin yaptığınız yer var sizin? Güzel yapmışlar yalnız, böyle geniş, açık. Hoşuma gitti yani mağara. Bunlar yalnız kuvvetliler ha. Şuraya baksana.
Ha, bu arada oyunu ben en zora çekmiştim. Ondan ölmüyor bu adamlar. Legendary'e çekmiştim. Oha, yalnız arkadakilere bak. Arkada daha bir ton adam var. Oha. Dur, şurada bir zırhlı bir lavuk vardı. Şu muydu o? Ha şu. Yok, bu değil. Burada mı öldürmüş onu? Yok, bu da değil. Neyse, siktir et. Bunlara normal kılıçla dalsam herhalde yüksek ihtimalle kesemeyecektim. Öldüremeyecektim. Çünkü en zor seviyede canları gitmiyor. Ki okçuluk benim en kuvvetli tarafım. En iyi hasar çıkardığım bölüm. Yüksek ihtimal öldürürlerdi beni. Oha. Sword of the King. You're dead. Adamın kafasına 4 ok attım, anca öldü.
Ne varmış şunda? The plan. Plana bakalım. Aa, Bandit King. <laughs> Tamam. O elinde güzel bir tane şey var. Lan! Ölmedi. Şimdi altın. Everyone's Luck Hat. Secret Key tamam. Soylu giysisi geç. Efsun yüzlerimi daha hızlı yenilenir. Kürk astarlı çizimi geç. Şu şeylere bakalım. Aldığımız kitaplara. Kitap değil de şey işte. Şimdi bir plan vardı. Bir de ne vardı? Everyone's Lucky. Ne diyorsun? <laughs> Tamam geç. Plan. Plan. Tam birbirlerine atıp tutmuşlar işte. Çok önemli de önemliyse de buluruz ya. Bu muydu? Heh. Burada neler varmış? Tamam. Şuna bakalım. Bir de şuna bakalım. Ork kalkanı geç. Tamam, bu güzel. Bunu alırız, bu alırız. Sağlık kolyesi. Fena değil. Girişe mi attın bizi? Tüh. Evet, girişe attı. Bu kadar mıydı yani? Hı. Sanırım başka bir şey yok ya. Evet, başka bir şey yok. Bu muydu yani? Gerçi 100 oyun parasına da fazla bir şey beklememek lazım tabi de. Yine de ne bileyim. Hikayeli bir şey olsa böyle ne bileyim güzel olabilirdi. Neyse çıkalım o zaman buradan.
Buradan çıkıverelim, gidelim. Artık inşallah sonraki içeriklerde daha güzel bir şey bulabiliriz. Evet kardeşlerim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yani 100 oyun parasına da daha fazla bir şey beklememek lazım diye düşünüyorum. Verdiği itemler de cırttı yani. Benim kullanacağım bir şey değil ki, ayrıyetten çok nadir bir etkisi de yok. Neyse, dediğim gibi 100 oyun parası. Anca bu kadar. Ne kadar ekmek o kadar köfte. Seviyorum sizleri kardeşlerim. Abone değilseniz abone olmanızı, bir de beğeni çakmanızı rica ediyorum. 1000 aboneye adım adım yaklaşıyoruz. Desteğiniz çok önemli. İlk gelen kardeşlerim, yeni gelen kardeşlerim, ilk kez videolarımı izleyenler, sizlerden ricam bir abone olun. Videoya da bir like çakın. Sizden başka bir isteğim yok. Her videoda söylüyorum ama böyle yani hedefe yaklaştıkça ben de heyecanlanıyorum. Bakalım 1000 aboneden sonra neler olacak? 10.000 aboneden sonra neler olacak? İnşallah o günlerde görürüz. Kendinize iyi bakın kardeşlerim. Sonra görüşürüz. Hoşça kalın.
Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone. Isn't it?